Arkadaşlar herkese merhaba. Yani osmoz konusuyla ilgili soru çözümü yapacağım sizler için. Hemen birinci soruya bakalım. Amip tatlı sularda yaşayan bir canlıdır biliyorsunuz. Amip önce saf suya konuyor. Hemen şöyle bakın, burada şekillendirelim. Saf su dendiğine göre su molekülü yoğunluğu her zaman fazla olacak. Osmozda su molekülünün hareketine bakacaksınız. Amip saf suya konduğuna göre dışarıdan hücreye su girişi olacaktır. Birinci durum bu. İkinci sonra ne yapılıyor? Buradan çıkartıp tuzlu suya konduğu zaman dışarıya su verecektir. Bu da bilindik bir şey. Şimdi birinci duruma baktığımızda dışarıdan su aldığı için hücre turgor duruma geçecek ve ozmotik basınç azalacaktır. İkinci durumda su kaybeden, kaybeden hücrede ozmotik basınç artacaktır. Doğru yanıt nedir? A seçeneğidir. Aşağıdaki deney düzeninde cam huni içerisinde yüzde onluk glikoz çözeltisi var. Kapta ise yüzde yirmilik nişasta çözeltisi ve yüzde birlik maltoz çözeltisi bulunuyor. Hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın dikkat edin şimdi burada. Bir kere hemen şunu söyleyelim. Nişastanın burada çok fazla bir anlamı yoktur. Çünkü nişastanın e, ozmotik değeri sıfırdır. Yani su içinde çözünmez. Çözünmediği için de osmozda herhangi bir etkisi yoktur. Aynı zamanda su içinde çözülmüyorsa bu madde arkadaşlar hücre zarından geçiş normal koşullarda yapamaz. Yani o da ancak pinositoz ve fagositozla geçiş olabilir. Şu anda biz o konuları görmedik. Bundan sonraki anlatacağımız konular içerisinde yer alacak. Sonuç ne bu söylediklerimden? Nişastanın ozmotik değeri sıfır, sıfırdır. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki madde alışverişiyle herhangi bir ilgisi olmayacaktır. Maltozun ozmotik değeri vardır. Glukozun ozmotik değeri vardır. Bunlara dikkat edeceğiz. Tabii ki seçici geçirgen bir zarımız var. Şimdi yüzde on glukoz varsa hemen şöyle yazalım. yüzde onu glukoz ise bunun nedir? yüzde doksanı sudur. Bunun yüzde biri maltoz arkadaşlar. yüzde doksan dokuzu sudur. Şimdi bakalım. Cam hünide nişasta molekülü rastlanmaz. Bu doğrudur arkadaşlar. Neden nişasta molekülü hem büyük molekül demiştim hem su çözünmediği için normal koşullarda hücre içerisine ya da huni içine alınamazlar. Bu yüzden nişasta molekülünü göremeyiz. Bu doğrudur. Kaptaki sıvı seviyesi düşer. Bakalım kaptan bahsettiği şu bölge nedir? Dışarıda su molekülü çok. Doğru mu? Evet. Hücrenin içerisinde, huni içerisinde az. Doğru. O zaman su molekülleri nereden nereye geçecektir? Kaptan huniye doğru geçiş yapacağı için seviyesi düşecektir. Bu da doğru. Üçüncü seçeneğe bakalım. Cam huniye iyot çözeltisi konarsa kapta mavi mor renk oluşur. Bu doğrudur arkadaşlar. Neden? Bir kere nişasta cam huninin içerisine girememişti.
İyot ise inorganik madde olduğu için difüzyonla dışarıya çıkabilir. Bakın osmoz demiyorum. Bakın osmoz sadece suyun geçişidir. Difüzyonla hücre dışına, yani huni dışına çıkartarak çıkabilir ve dolayısıyla kap içerisindeki nişastayı boyar. Peki iyotla nişasta bir araya geldiğinde ne renk oluşuyor? Mavi mor renk adını verdiğimiz bir renk oluşuyor. Bunları öğrenin bakın. Bunlar size sınavlarda hep sorulacaktır. Yani maalesef laboratuvarda bunları test etmemiş olsanız bile bunlar size sınavlarda bu şekilde sorulur. Bunu da burada sizlere hatırlatmış olayım. Neymiş mesele? Nişastanın ayracı nedir? Ee, İyot. Zaten bu bilgi verilmiş bakın burada sizlere. Yani deneyler yapılmadığı bildiği için. En azından sorularda bu şekilde dezavantajlı duruma düşmezsiniz. Yani sorular sadece en alttaki açıklamaları doğru okumak lazım. Ve dolayısıyla üç de doğrudur. Cam hüninin yoğunluğu artar demiş. Cam hüninin yoğunluğu artar mı arkadaşlar? Yoğunluk birim hacimde bulunan madde miktarıydı. Dışarıdan su girişi olduğu için cam hüninde kesinlikle yoğunluk azalacaktır. Doğru yanıtım bir, iki ve üç. Neredeymiş bu? A seçeneğim doğru seçenektir. Hemen bakıyorum bir diğer soru. Glikoz yoğunluğu yüzde yediymiş arkadaşlar. Dikkat edin. Bir hayvan hücresine farklı yoğunluklarda hangisinde plazmoliz olur diye sorgulanmış. Neymiş madde yoğunluğu yüzde yedi. Bunun e, o zaman su molekülü yüzde doksan üçü su, yüzde yedi glikozmuş. Tamam mı? Şimdi bu plazmoliz olabilmesi için arkadaşlar bu hücrenin dışarıya su vermesi gerekiyor. Nasıl su verdirebilirsiniz dışarıya? Hücrede iki açıdan bakabilirsiniz. Su molekülü yoğunluğu dış ortamda az olması gerekiyor. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? En az yüzde sekizi glikoz olmalı. yüzde sekizin üzerinde bulunan bütün ortamlarda bu hücre dışarıya su verir. Çünkü ne olur burada mesela oran yüzde bu sefer doksan iki olur. Üste mesela yüzde dokuz yaptığınız zaman yüzde doksan bir olur. Yani yüzde sekiz ve üzeri olacak. yüzde yedi e, olması yeterli değildir. Bakın yüzde yedilik bir ortamı koyarsanız bu sefer her iki ortamdaki su miktarları eşit olacağı için su alışverişi olmayacaktır. İzotonik ortam olacaktır. Öyleyse ben yüzde sekiz ve yüksek ortam arayacağım. Bu aradığım seçenek değil, bu aradığım seçenek değil, bu doğru seçenek. Bu zaten olmaz. Bu da nedir? Doğru seçeneğim üç ve beş. Plazmoliz olmuş olan yüzde dokuz glikoz yoğunluğuna sahip bir bitki hücresi ne yapılmış? Hangi ortamlara bırakılırsa deplazmoliz. Yani dışarıdan su alması gerekiyor.
yüzde dokuzmuş hücrem. Öyleyse yüzde dokuz glikoz var arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? yüzde doksan bir su olduğu anlamına geliyor. Deplazmolize olması demek hücrenin dışarıdan su alması anlamına geliyor. Hücre dışarıdan su alabilmesi için bakın şu önemli. Suyu yoğunlaşın dedim size doğrudan. Su yoğunluğu ne olması gerekiyor? yüzde doksan birden büyük olması gerekiyor. Mesela şöyle olabilir. yüzde doksan iki olabilir. Burası yüzde doksan iki olursa arkadaşlar üst ne olacak doğal olarak? yüzde sekiz olacak. Bunların toplamın kaça tamamlanması gerekiyor? yüze tamamlanması gerekiyor. O zaman neyi arayacağım ben? yüzde dokuzdan daha düşük olanları arayacağım. yüzde dokuz olursa gene olmaz demiştim. yüzde dokuzdan küçük olanlar yüzde üçte e, hücre dışarıdan su alabilir. yüzde altıda dışarıdan su alabilir. E, izotoniktir, alamaz. yüzde birde alabilir. yüzde on yedi zaten dışarıdan su alamaz. Hipertonik. bir, üç ve dört. Nerede? Burada. D seçeneği bu sorunun doğru yanıtıdır. Evet, gelelim U boruları. Tipik ozmozla ilgili en çok sorulan soru tiplerinden birisi. Yarı geçirgen bir zarla bölünmüş. Şurası yarı geçirgen, bakın bunu unutmayın. U şeklinde bir cam borunun A ve B kollarının eşit hacimlerde farklı yoğunlukları sükroz çözeltisi konmuş. Sükroz, sakkaroz aynı anlamına geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çay şekeridir. Bir süre bekledikten sonra bu borunun kollarının seviye değişikliği görülüyor. Burada görmüşüz seviye değişikliğini. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi bir kere şunu bilelim. Buradaki sükroz disakkarit olduğu için buradaki seçici geçirgen zardan geçiş yapamayacak. Kendisi geçemediğinden dolayısıyla oluşturacağı bir e, ortamda oluşturacağı ozmotik basınçtan dolayı su molekülünün mesela A kolundan B koluna geçmesine neden olacaktır. Şimdi ortamda zardan geçemeyen madde miktarı suyun difüzyonunu belirler. Kesinlikle. Bu doğrudur. Zardan geçemeyen madde miktarı yani sükroz suyun difüzyonunu belirliyor. Yani suyun seçici geçirgen bir zardan geçişini belirliyor. İkinciye bakalım. İkinci ortamda A kolundaki çözeltinin yoğunluğu azalmış. B kolundaki çözeltinin yoğunluğu artmıştır. Arkadaşlar şuraya bakalım. Buradaki yoğunluk artmış mı? Sıvı kaybı olmuş burada bakın. Yoğunluk neydi? Birim hacimdeki madde miktarıdır. Sıvı kaybı olduğu için A kolunda yoğunluk artmıştır. B kolunda ise yoğunluk azalmıştır. Yani bunun tam tersi olayı olmuştur. üçe bakalım. İkinci ortamda ozmotik denge halinde iki ortam arasında su geçişi olmaz. Kesinlikle ozmotik denge söz konusu zaten emme kuvvetleri de eşit olacaktır ve A ve B kolları arasında su geçişi olmayacaktır. Bakın şuralar sıkan, şuralarda herhangi bir nedir yaşamayacağız. Çelişki yaşamayacaksınız. Buradaki mesele ne? Ozmotik denge halinde her iki tarafta emme kuvvetleri eşit olması halinde nedir? Su geçişi olmaz. Bu bir doğrudur. iki, üç de doğrudur ve dolayısıyla bunun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Peki bakalım, paramesyum tatlı sudan deniz suyuna atıldığında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir demişiz. Sevgili arkadaşlar, zaten paramesyum tatlı su canlısı ve deniz suyuna konuyor bakın. Deniz suyunda tuz oranı yüksektir biliyorsunuz ve paramesyum doğal olarak dışarıya su verecektir. Hücre su kaybedecektir. Şimdi bunların doğru seçeneği bulmaya çalışalım. Bakalım. Bu sorunun doğru seçeneği A'dır ve diğerlerini size şöyle kısaca özetleyeceğim. Deplazmolize uğrar mı su? Uğramayacak. Deplazmolize olabilmesi için hücre kendinden e, su molekülü açısından daha yoğun bir ortama konması gerekiyor. Yani su moleküllerinin çok olduğu bir ortama konması gerekiyor. Bunu söyleyemeyiz. Kontraktil kofullar görev yapmaya devam eder. Tam tersine arkadaşlar, kontraktil kofullar boşaltım kofullarıdır. Organellerdir hücre içerisinde bulunan ve bunlar sadece paramesyumlarda tatlı sularda yaşayan canlılar olduğu için tatlı su hücre içerisine girme eğilimindedir. Hücre içerisine kontrolsüz bir şekilde giren hücreler kontraktil e, su molekülleri kontraktil kofullarla dışarıya atılır. Böylelikle hücre aşırı su alıp patlamaktan kurtulur. Kontraktil kofullar aslında sadece suyu dışarı atmakla görevli en ilkel boşaltım organeli olarak değerlendirirler. Bunu da ileriki konularda, derslerde göreceğiz, ayrıntılandıracağız. Bu da söylemez. Hücre zaten yaşaması mümkün değil. Çünkü problem var, su kaybediyor süre. Hücre hemolize olur demiş. Hücre hemolize olmaz arkadaşlar. Hücre hemolize olabilmesi için tam tersine dışarıdan su alması gerekiyor biliyorsunuz. Patlaması gerekiyor. Turgor hale geçip patlaması gerekiyor. O yüzden bu seçenekler olmaz. Bu sorunun doğru yanıtı nedir? Tekrar söylüyorum. A seçeneğidir. Peki sevgili arkadaşlar, böylelikle bakın bu konularla ilgili soruları şöyle kısaca çözmüş olduk. Konuyu hızlı bir şekilde tekrar etmiş olduk. Bir sonraki yine soru çözümlerinde birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.